Hocam ben Sivas'tan arıyorum da hiç dua bilmeden namaz kılınır mı?
Hiç dua bilmeden namaz kılarsın tabii. Fatiha'yı biliyor musun? Elhamdülillahi.
Evet, evet hocam, elhamdülillah onu biliyorum.
Yeter. Tamam, bunu okudu mu namazın farzını yerine getirmiş olursun. Ondan sonra bir tane de sure öğrenirsin. İki tane sure. İnna atayna kul huvallahu ahad.
Aha, evet.
Bunları da öğrendin mi rükuda eğilirsin, Subhanallah dersin. Ya Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Ala diyemiyorsan bildiğini okursun. Tehiyyatı da oturmak yetiyor. Allah'ım Peygamber'e salatu selam, Allahümme salli ala Muhammed desen yeterli. Hiçbir şey demesen biraz otursan yeterli olur. Ama yavaş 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 ve en az böyle ufak şeyleri öğrenmeye gayret et. Ama Fatiha bilmeniz... Buyurun.
Rahatsızlığımdan dolayı unutuyorum sürekli hocam. O yüzden size sormak istedim.
Anladım. Olabilir. Şunu yapabilirsin sevgili kardeşim. Yani seccadeni duvara doğru yakın bir yere kur. Duvarda bu tesbihatları yani okuyacağın duaları yaz şeye. Kağıdın üzerine böyle bir kağıt bul. Bir A4 kağıdı dediğimiz buraya yaz. Onları da duvara rap diyelim. Onları tehiyyatı da oradan oku. Ama okuyamazsan Fatiha namaz kılman için yeterli.
Anladım hocam.
Yeter ki namaz kılmaya gayret et.